Merhaba arkadaşlar. Gaziantep'ten herkese selamlar, saygılar. Arkadaşlar, ben bu işe 2020 yılında başladım. Yani bu işe bir heves olsun diye başladım. İşte küçüklüğümden beri vardı. Ondan sonra hayalimi gerçekleştirdim. Bunlar 2024 yavrularımız. Burada 4-5 çeşit kuş var. Bunlar lizardlarımız. Bunlar da 2024 yavru lizardlarımız. Bunlar benim damızlıklarım. Üst taraflarda da kuşlarımız var. 2024 yavrularımız. Sabahleyin bunlarla bayramlaşmaya geldik. Burada yavru besleyen iki tane yavrumuz var, bir tane babamız var. Bunlar da ikinci ağız olan lizard yavrularımız. Büyük kardeşleri kuyruklarını yolmuşlar. Mecburen buraya koymak zorunda kaldım. 4 yavru besleyen annemiz ve babamız. İkinci yuvayı bugün astım. Bunlar benim Rheilander'larım. Kalk kızım. Kalk kızım. Kalk canım. Bunlar yeni çıkan yavrularımız. Bu da dişi lizardımız. Arkadaşlar, bu iş benim için bir heves yani, bir zevk. Herkese hayırlı sezonlar, iyi bayramlar.